Merhaba, ben Mehmet Birkiye, İstanbul Aydın Üniversitesi Drama ve Oyunculuk Bölüm Başkanı. Ben takriben 52 yıldır tiyatronun içindeyim. Oyuncu ve yönetmen olarak ve bazen de idarecilik yaptım. Bütün bu süreçte tabii ki Türk tiyatrosu ile ilgili bir fikrim oldu. Ve bu bölümü Türk tiyatrosunun ihtiyaçları doğrultusunda oluşturmak istedik. Öyle kurmaya çalıştık. Ben ve diğer akademisyen arkadaşlarımla. Akademisyen arkadaşlarımı mümkün olduğunca nitelikli, kendi alanını iyi bilen insanlardan oluşturmaya çalıştık. Oyunculuk dersi veren ya da sanat derslerini veren arkadaşlarımızsa Türk tiyatrosu tarafından, seyirci tarafından beğenilmiş, değerlendirilmiş, ödüllendirilmiş kişilerden seçmeye çalıştık ki hem onlar Türk tiyatrosunun şu an içinde bulunduğu durumla birebir ilişkide oldukları için onun ne istediğini ve nasıl yapmaları gerektiğini bildiklerini varsaydık. Sadece tabii ki temel alanımız eğitim, oyunculuk eğitimi ama bunun yanı sıra yazarlık, yaratıcı drama, tiyatro işletmeciliği alanlarında da çocuklarımızı hazırlıyoruz ki benim gibi birçok alanda çalışabilsinler diye. Bölümümüzü bu bağlamda değerlendirmenizi rica ederim. Çok teşekkür ederim.